Handan! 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 Han... Ya! Handan!
Ferdi.
Handan'ım.
Efendim.
Sultanım nasılsın?
Bilmem nasılım. Sen nasılsın?
Hiç iyi değilim. Çok güzel gözüküyorsun oradan.
Mersi.
Canım benim.
Kaç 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 saklan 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 kaç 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 sola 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 azıcık saklan sana kaka kaka. Oh.
Ne geziyorsun kız bu saatte?
Aa Kadir, ne haber?
Bırak şimdi haberleri Handan. Ne yapıyorsun bu saatte?
Ay Kadir, benim bu çiçekler var ya, özellikle bu bir büyümüş, bir böyle serpilmiş, bir boy vermiş. Ay maşallah dedim. Sonra bir sulayayım, biraz bir oh ferah ferah. Heh, evet. Hı.
İyi. Ben sabaha kadar bekliyorum.
Ha, e, kime?
Elbet o şerefsiz buralara gelecek.
Hangisi?
Kaç şerefsiz var hayatımızda Handan?
Ha, o mu? A- anladım, anladım. Ay, ay çok iyi anladım. Allah kahretsin onu Kadir. Allah kahretsin. Kim bilir hangi mahallede zipleniyordur. Allah kahretsin onu.
Tamam hadi uzatma geç.
Tamam hadi bay bay. Hadi sen de git üşüme. Bay bay. Bak.
E, biz şimdi Şenay yengenle evde senaryo okuyacağız, tamam mı? Arama beni, rahatsız etme. Öpüyorum seni, yarın görüşürüz. Ya <laughs> oğlum saçmalama, kapat. Kapat lan hadi kapat, saçmalama.
Geldim.
E, hoş geldin. Ne, ne yapalım? Nereye yakalım? Böyle danslı mı yoksa daha chill?
Ya şey, sen beni eve bırak, yarın görüşelim. Ben de şöyle bir güzel bir uyuyayım, hazırlanayım. Sonra Bahri Bey'le görüşelim.
Ha. Eve bırakayım ha. Peki tamam. Yoruldun herhalde. Sen de haklısın, dinlen biraz. Ben seni evine bırakayım lütfen. Evet Asya Hanım. Son gülen iyi güler.
Bak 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 bak. Ne diyor? Genç oyuncu sosyeteye girmekte gecikmedi.
<laughs>
Ya kardeşim fotoğrafçı mısın mübarek? Bunlar nasıl fotoğraflar ya?
Oğlum benden kaçar mı Hakan? Geniş, orta, yakın, her açıdan. Bütün ölçeklerde çektim. Video, video her şey var ya bak. Bak hepsini kullanmışlar görüyor musun?
Dur dur asıl bomba ne biliyor musun? Birazdan sabah kuşağı başlar. Orada da gösterirler bayağı.
Aç bakalım bir Asya ablamızı izleyelim ha.
Genç oyuncu sosyeteye girmekte gecikmedi. Türkiye'nin yeni star adayı Asya, sosyete mekanı Kaprika'da sevgilisiyle görüntülendi.
Ha çıktı. Ya Asya Hanım, işte böyle kariyerini başlamadan bitirirler.
İstanbul gece hayatına hızlı bir giriş yapan genç oyuncu sevgilisiyle gözlerden uzak bir masada yemek yedi.
Son gülen iyi güler.
Açın lan kapıyı!
Oğlum.
Vallahi bir şey yapmadım. Yalan haber ya. Hiç alakası yok yemin ederim.
Bir şey yapmadım. Rezil ettiniz lan beni! Rezil ettiniz!
Oğlum. Ya oğlum kız diyor işte hiçbir şey olmamış annem. Ya.
Aç şu kapıyı, baltayla kırarım!
Aa balta malta ne diyorsun Kadir'im sen ya?
Anne!
Abi yemek yedik sadece, iftira.
Alo.
Yemin ederim ki iftira, hiçbir şey yapmadım.
Oğlum yemek yemiş, karnı acıkmış çocuk yemek yemiş.
Tamam.
Gerçekten sadece yemek yedim ya.
Anne bak hala konuşuyor. Anne bunu konuşturma! Magazine çıktınız lan! Televizyona çıktınız! Daha ne olsun lan!
Bahri Bey aradı.
Allah'ım.
Anne dur dur yapımcı aradı. Acil şirkete çağırıyor. Ne yapacağız?
Bu işe
Gidersiniz gidersiniz. Ben oyalayacağım abinizi. Siz siz siz, siz kaçın. Mahalle mi?
ne mahallesi?
Ya kızım bakmasanız alık alık. Bak hadi.
Hülya'cığım annem.
Dünyaya maskara ettiniz!
Al ayakkabıları al oradan.
Kızım alık mısın sen, çıksanıza.
Dur çantayı da al, çantamı al. Al çantamı al. Ayakkabı.
Ne dedin annem, duyamadım tam olarak.
Dünyaya maskara ettiniz!
Ha dünya dedin anladım. Yok ya etmemişizdir. Kızım hadi.
Anne! Anne şu camı bana kırdırtmayın! Andan çekil, kalbini kırmayayım senin de, çekil!
Yok kırma kırma. Kırma.
Anne! Anne aç şu kapıyı!
Garibim ne kadar da mutlu, her şeyden habersiz.
Bahri abi arıyor.
Görüntülerde bir hayli eğlendiği gözüken Asya Çelikbaş, gece geç saatlere kadar mekandan ayrılmadı.
Efendim Bahri abi? Tabii ki. Tabii ki ne demek? Tamamdır. Görüşürüz abiciğim. Bahri Bey beni ofise çağırıyor.
Ne diyorsun ya?
Diyorum ki yar saçların lüle lüle, Asya sana güle güle.
Hadi bak.
Güzel haberlerle döneceğim.
Bekliyorum haberlerini brocum.
Evet. Neden burada olduğunuzu merak ediyorsunuzdur. Şimdi size bir şey izleteceğim. Selin, aç kızım.
Ee, Bahri abi, hiç tekrar tekrar izlemeyelim. İstersen hepimiz izledik bence. Asya Hanım da daha fazla rencide olmasın.
İstersen izleyelim Tolgacığım.
Peki abi izleyelim. Siz bilirsiniz.
Aç kızım.
Alo Hakan, kardeşim. Oldu bu iş, çözdüm.
Ben bir lavaboya gideyim.
Tamam.
Çıkışta görüşelim.
Olur.
İyi akşamlar Tolga Bey.
İyi akşamlar. Çok sağ ol. Hesabı halledeceğim.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Alo Hakan, kardeşim. Oldu bu iş, çözdüm. Oğlum, Asya'yı sepetliyoruz. Şenay da işi kabul etti. Nasıl mı oldu? Hemen anlatayım. Kaprika'ya geldik. Şöyle bir şeyler yiyelim. Bir kadeh bir şeyler içelim falan diye. Bir baktım Asya geldi. Selçuk'la karşılıklı oturuyorlar, yemek yiyorlar mesela. E ne bileyim işte bir, bir araba kazası mı, bir alacak verecek mi öyle bir şey varmış. Neyse dinlemedim ben onu. Sen asıl bombayı dinle. Geçtim tam çaprazına. Bunların ikisini baş başa otururken videosunu, fotoğraflarını çektim. Hepsini magazinci Selim'e gönderdim. Aynen, aynen öyle. Evet maalesef Bahri Bey de hiç sevmez böyle şeyleri. Asya Hanım için üzgünüm. Yarın sabah bütün manşetlerde olacak. Ya zaten Şenay'ı hallettik, o çantada keklik ya. Sıkıntı yok. <clears throat> E kardeşim böyle. Devamını konuşuruz sonra yarın. Yani şimdi bu akşam Şenay yengenle böyle evde bir senaryo okuması.
Al işte.
Evet.
Sarı.
Tamam kızım, sen moralini bozma. Biz gerekli açıklamaları çıkıp yapacağız. Tamam mı? Sonra da işimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama sana yeni bir partner bulmamız lazım.
Ne?
Hı? Nasıl yani abi?
Artık bu projede yoksun Tolga.